Film Haritası. <clears throat> Bugün sizler için 7 gerilim temalı film önerisi yapacağız. Bu filmlerin birçoğu bilindik olsa da daha az bilinen filmler için ayrı bir video daha yapacağız. Abone olmayı ve yorumlarda film önerilerinizi paylaşmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. 7 numara Parazit. Fakir ama zeki Kim ailesi, zengin Park ailesinin hayatına adeta parazit gibi sızmayı başarır. İş bulma amacıyla başlayan bu çaba, iki ailenin de hayatında telafisi zor değişimlere yol açar. Farklı sosyal sınıfların birbiriyle çarpıştığı bu kara mizah ve gerilim dolu hikaye, aileler arasındaki derin çatışmaları gün yüzüne çıkarır. Güldüren ve düşündüren yapısıyla zengin fakir arasındaki uçurumu çarpıcı bir şekilde gösterir. 6 numara Panik Odası. Meg Altman kızıyla birlikte yeni bir eve taşınır. Ancak evlerinde saklanan gizemli bir sır yüzünden eve giren davetsiz misafirler tarafından avlanmaya başlarlar. Meg ve kızı hayatlarını koruyabilmek için güvenli panik odasına sığınmak zorunda kalırlar. Ancak davetsiz misafirlerin asıl istedikleri panik odasındadır ve bu ikilinin hayatta kalmak için zekalarını kullanarak amansız bir savaşa girmelerine neden olur. 5 numara Siyah Kuğu. Nina, bale dünyasında mükemmeliyet arayışında olan genç bir dansçıdır. Kuğu Gölü Balesi'nde saf beyaz kuğuyu canlandıracak olan Nina, aynı zamanda içindeki karanlık yönünü de ortaya çıkarması gereken siyah kuğu karakterine bürünmek zorundadır.
Please believe me. Sweet girl. Sweet girl. What happened to my sweet girl? She's gone!
Yeni rolü ona karşı güçlü bir tehdit gibi görünen Lily'ye rekabetini tetikler ve Nina kendi zihninin derinliklerinde kaybolarak gerçeği sanrıdan ayırmakta zorlanır. 4 numara Melekler ve Şeytanlar. Vatikan, gizli topluluk Illuminati tarafından tehdit edilince simge bilim profesörü Robert Langdon bu kadim sırları çözmek için Roma'ya çağrılır.
Our church is at war.
This is the first marker. The path is alive.
Katolik Kilisesi'nin tehlikede olduğunu anlayan Langdon, dini simgeler, antik metinler ve etkileyici yapılar arasında zamanla yarışarak bu tehdidi önlemeye çalışır. Illuminati'nin izini sürerken hem insanlık tarihine hem de kendi bilgisine dair bir sınavdan geçmek zorunda kalır. 3 numara Derin Kabus. Cesur bir arkeolog olan Scarlett, Paris'in altındaki tarihi katakompların gizemini çözmeye kararlıdır. Antik efsaneler, simgeler ve karanlık güçlerin ipuçlarını izleyen Scarlett ve ekibi, kilometrelerce uzanan yeraltı denizlerinde kaybolur.
Aradıkça yalnızca arkeolojik buluntular değil, kendilerine ait geçmişin korkularıyla da yüzleşirler. Yeraltının derinliklerinde karşılaştıkları dehşet verici olaylar onları ruhsal ve fiziksel sınırların ötesine iter. 2 numara Da Vinci Şifresi. Paris'teki Louvre Müzesi'nde işlenen esrarengiz bir cinayet ile birlikte simge bilim profesörü Robert Langdon çağrılır.
Open your eyes. Witness the greatest cover-up in human history.
Cinayetin ardında tarih boyunca saklanan dini bir sırrın yarattığını öğrenen Langdon, şifre uzmanı Sophie Neveu ile birlikte adeta bir hazine avına başlar. Gösterişli sanat eserlerinin, şifrelerin ve tehlikeli sırların merkezinde ilerleyen ikili, çok daha büyük bir gizemi çözmeye çalışırken eski gizemli cemiyetlerin ve dinlerin gölgeleriyle yüzleşir. Listemizin birinci sırasında Jim Carrey'nin çok fazla kişinin bilmediği ve oldukça gerilime sahip olan 23 numara filmi var. Walter Sparrow'un hayatı, eline geçen ve içinde 23 sayısının sırlarını araştıran bir adamı anlatan gizemli bir kitabı okumasıyla alt üst olur.
I was born at 11:12 p.m. 11 plus 12, 23. My birthday, 2-3. Driver's license, social security number. It's all 23. It's as if it's imitating my life.
Baş karakterin takıntıları, yaşadıkları ve çevresindeki karanlık olaylar Walter'ın derinden etkiler ve kendisinin de benzer bir kaderin içinde olabileceğini düşünmeye başlar. Takıntılı hale gelen Walter, 23 sayısının hayatındaki tesadüfi yerleşimini bir sır olmaktan çıkarmak ister. Ancak bu keşif onu gerçekle delilik arasında kalmış bir karanlığa sürükler. Film Haritası. <clears throat>